Jhon Duran nerede diyordun? Çalışmalara başladı ve Fenerbahçe'de Jhon Duran'ın dönüşü için geri sayım başladı. Kolombiyalı futbolcu topla çalışmalara başlamış. Evet, Fenerbahçe'nin kiralık bir oyuncu olmasına rağmen ekonomik anlamda ciddi yatırım yaptığı bir sezonluk da olsa bir isim Jhon Duran. Şu ana kadar sakatlığından dolayı
Bu satın alma opsiyonu nedir abi?
yani ben bir bakayım bu sene.
Benim tek elimde midir? Benim muhtemde mi?
Zorunlu olursa almak zorunda oluyorsun.
Niye almıyorsun geçen sene de bu sene bekliyorsun?
İşte orada da limitten dolayı.
Ha, yırtmak.
Yani mesela yırtmak için demeyelim tabii. Yeni oluşturulan bir yöntem diyelim. Hani bu sezon kiralıyorsun oyuncu. Orkun'da da bunu yaptı Beşiktaş.
Zaten satın almışım, bitti yani.
Yani alıyor aslında ama kiralık gibi gösterip sonra Jhon Duran'ın da zorunlu opsiyon yok.
Jhon Duran'da yok bu. Jhon Duran için yani konuşmak için önce bir görmek lazım. Kaç hafta oldu şimdi ligde?
6 maç oynadı toplamda bu sene.
Hayır hayır. Toplam şu ana kadar lig.
8. haftadayız. Sadece 2 maçı var Süper Lig'de. <coughs> 42 dakika.
Yani gol attı mı?
Bir tane golü var Şampiyonlar Ligi elemesinde.
Ligde golü yok.
Ligde henüz golü yok. Asisti var bir tane.
İşte kaç para maaş alıyor?
Yani bu konuda resmi bir açıklama yapmadı Fenerbahçe ama yüksek bir, yani yok, daha da yüksek.
Ne yüksek yani. Benim için mesela 3 de yüksek. Sizin için biraz daha fazla 10, 15, 20.
Yani çift o civarlarda bir rakam.
15, 20, 10, 5 hangi?
Yani 10-15 civarı bir rakam konuşuluyor, bilmiyorum yani.
Ha? 15 yani 40 maç oynasa 400 bin euro maç başı geliyor değil mi?
İşte kiralama bedeli de yaklaşık 20 milyon euro civarındaydı galiba.
Öyle olur. Ha, kiralama bedeli de mi verildi buna?
Tabii tabii.
O adam da 20 alıyor 40. Yani 40 maça bölsen 1 milyon euro maç başı.
Yani kiralama bedeli ödendi.
Ya bak basit bir hesap. Herkes yapabilir bunu. Adama 20 verdin. 20 de kiralama bedeli verdin 40. Böl bunu 40, 40 milyon euro.
Sevgili Yasin Köse de bir bakabilirse sevinirim. Tam şey yapalım.
Yani 40 maç oynayacak. Her maçı 1 milyon euroya oynuyor adam ya. Ya mesela şimdi bu takımda oynuyor mesela atıyorum. Yusuf kaça oynuyordu? 1 milyon euro almıyordu.
Tabii canım.
Değil mi?
Şimdi 22'ye gitti.
İsmail mesela. İsmail bu takımın en önemli oyuncusu şimdi bak. Bence tartışmasız Fenerbahçe takımının en önemli oyuncusu İsmail. İsmail 2 milyon euro almadığını ben çok yani büyük ihtimal tahmin ediyorum. Adam maç başı 1 milyon alıyor, 10 maçtır ortada yok. E şimdi bu dengeyi bozmaz mı? Düzeni bozmaz mı? Ahlakı bozmaz mı? İnsanlar sinirlenmez mi bu işe?
Ben
Olur mu olmaz mı? Yani bak işte diyorlar ki Fenerbahçe'de nerede hata? Söylüyorum kardeşim, Türkçe konuşuyorum, Japonca değil.
Suudi Arabistan'dan geldi.
Bana soruyorlar Fenerbahçe nasıl? Böyle hallolmaz ki kardeşim. Ya mesela Talisca'yı oynatıyorsun, o da alıyor 15-20. O da yok meydanda.
Şimdi Jhon Duran da Talisca da Suudi Arabistan'dan geldi. Yani hayır abi, şundan dolayı diyorum.
Nereden gelirse gelsin abi. Neden dolayı diyorsun?
Suudi Arabistan Ligi çok düşük tempolu ve bu tür yıldız oyunculara çok imtiyazlar tanınan bir ortam.
Alma abi.
İşte oraya geliyorum işte.
Alma. Alan kim?
Yani bu kadar Fenerbahçe Ali Koç döneminde alındı.
Alan kim? Hayır, Fenerbahçe'nin başında kim var o adam? Hayır bir dakika. Futbol şeyinde kim var?
Geçen sene Mario Branco vardı.
Şimdi bu sene geçti.
Devin Özek.
Evet, niye devam ediyorsun Devin Özek'le? Ya basit hesap yapıyorum. 40 maç, maç başı 1 milyon euro. Erman bu para verilir mi Allah aşkına ya? Ya mesela gönderdiğin sen Maxim'e 8 veriyordun. Hadi hata dedin gönderdin. Nene'yi aldın abi? Kaç para veriyorsun? Kaç maç oynattın Nene'ye? Kaç gol attı? Ya Samsun'daki halini Allah aşkına Fenerbahçeliler alın izleyin ya.
Bugün bir haber okudum. Sabah gazetesinde. Sabah ya da Hürriyet'te olabilir. Domenico Tedesco Nene'nin topsuz oyundaki performansından çok memnunmuş.
Zaten topsuz oynuyor. Hani topla beceri olmadığı zaman topsuz oynayacaksın, değil mi?
Savunmaya yardımından vesaire.
Yani topla mesela oynayacak oyuncular belli işte. Arda, Kenan, ne bileyim işte Fred tipinde oyuncular var.
Asensio Fenerbahçe.
Topu aldığın zaman Asensio. Aklıma bile Fenerbahçe'de hani öyle yetenekli bir oyuncu gelmiyor şu anda. Ödenen maaşlara bak yani. Topla iyi oynayacak. İlkay oynar, işte Rafa Silva oynar değil mi? Orkun oynar falan. Topsuz oynayacak zaten abi. Yani Nene çıkıp her maç 2 gol atsa da bana göre Fenerbahçe'nin hedeflerinin futbolcusu değil kardeşim. Yapmayın. Vallahi değil, billahi değil.
Sen fiyat fayda analizi yapıyorsun.
Herhalde ne yapacağım abi? Ne verdin ne aldın? Anlatıyorum işte 1 milyar dolardan bahsediyorum Erman. 1 milyar dolar harcamaya kalk düşünerek yarım saatini alır ya. Hem de böyle geniş geniş harcasan.
Ya işte bu konuda hani kulüplerin o kamuoyu aydınlatma platformuna yapma zorunluluğuyla ilgili eşiği kendi ayarlıyor ya. İşte bu konuda resmi bir açıklama olmadığı için şimdi ben de baktım. Yani bu Duran'ın fiyatlandırması konusunda çok spekülasyon yapıldı çünkü.
En az bir 10 alıyordur yani 20 yalan olsun ama 20 milyon herhalde kiralama bedeli var değil mi?
Ya evet.
Ya John Duran bu kadar bulunmaz Hint kumaşı mı abi? Niye ya 20 milyon dolara John Duran? Alamıyor muyum ben Avrupa'dan, Norveç'ten, İsveç'ten, Danimarka'dan, Almanya'dan?
İsim istiyorlar. İsim, isim.
Ya isim John Duran'ın kim duydu abi? Ne ismi var Allah aşkına? John Duran'ın sen bana kariyer aç bakayım kariyer. Aç John Duran'ın kariyerini anlatın abi.
Kim demişti bunu?
25 milyon taraftardan bak 25 milyon Fenerbahçe taraftarından
Aston Villa'da işte parladı. Sonra
parladı ne yaptı? Kaç sene oynadı mesela? Kaç gol attı?
daha 21 yaşında zaten John Duran, çok genç yani.
21 yaşında zaten Arabistan'a gitmişse adam futbol hayatı bitmiştir yani.
Kolombiya'da Envigado kulübünde başlamış futbola.
Ne?
Oradan Chicago'ya transfer oluyor.
Abi tell me Turkish abi.
<laughs> Chicago'ya söylüyorum. 2022-2023 sezonunda Aston Villa 30 milyon euro bonservise transfer ediyor oyuncuyu.
Tamam abi. Aston yemiş kazığı yani.
Sonra Aston Villa'da 2024-2025 sezonunda 77 milyon euroya El Nasır'a satıyor.
Tamam. O kurtuldu.
El Nasır'da
El Nasır şimdi nasıl kurtulacağıma bakıyor.
şu anda Fenerbahçe kiraladı işte.
Mesela El Nasır bunu Fenerbahçe'ye paslayarak bir kere maaştan kurtuldu. Bir de 20 aldı. El Nasır'ın maliyeti eksi 55, 57.
Tamam mı?
Ya El Nasır'ın ona hiç o hesabı yapmıyordur onlar.
Ya Araplar Tiger'a dün kaç para verdiler biliyor musun? Golf elçisi olsun diye.
Tiger Woods'a kaç para?
Tiger Woods'a. Dün evvelsi gün mü? Dün mü ne hanım? 1 milyar dolar para verdiler. Golf elçisi olacak. LIV diye onların bir kuruluşu var. Golf organizasyonu. 3 sene evvel kavgalıydı PGA ile, yani Amerika ile. Barıştırdı onları Trump. 1 milyar dolar verdiler Tiger'a. Golf elçisi olacak ha, oynamak falan şartı yok. Yani o yüzden araba bana ölçü olarak koyma. Ama o 1 milyar doları çok fazlasıyla çıkarır Tiger Woods üstünden.
Aston 78 maç 20 gol Premier Lig'de Aston Villa ile.
Tamam.
El Nasır'la da Arabistan Ligi'nde 18 maçta 12 golü var.
Bitti, bırakmış futbolu zaten. Yani şunu söylemek istiyorum. 25 milyon Fenerbahçe taraftarı var. Kaçı Jhon Duran ismini biliyor Allah aşkına? Sen biliyor muydun gelmeden?
Tabii ki biliyordum.
Nereden biliyordun? Arsenal Aston Villa taraftarı falan mısın?
Hayır, hem Premier Lig'i takip ediyorum hem de TRT Spor'da
Ne kadar edersen Jhon Duran mesela hakikaten.
maçını anlattım geçen sene.
Ha, anlattıysan tesadüfen.
Yani oradan biliyorum.
Yoksa Jhon Duran ismini kim tanır, kim bilir abi? Yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Ali Bey bir seçim öncesinde konuşmuştu. Avrupa'da hangi kulübe gidersek gidelim santrafor için kapı 25 milyon eurodan açılıyor demişti.
Abi tamam, santrfor için yani bildik ki mesela Osimhen'e Galatasaray verdi aldı değil mi?
Evet.
Maliyet çok yüksek ama Osimhen'i aldı. Mesela Icardi'yi aldığı zaman ne yaptı? Icardi kimdi geldiği zaman? Serie A'nın gol kralı değil mi abi?
Evet.
Şimdi al oyuncu İlkay nereden geldi? Manchester United'dan geldi abi değil mi? Anelka geldi. Nereden geldi? Real Madrid'den geldi o zaman. Değil mi? Roberto Carlos nereden? Real Madrid'den geldi. Şimdi bunlara eyvallah. Beşiktaş'a gelen sol bekin adı neydi mesela? Hatırla.
Adriano.
Adriano. Değil mi? O zaman Quaresma geldi, Pepe geldi, işte Mario Gomez.
Pepe geldi. Guti geldi.
Şimdi bunlara ver bir paraları abi. Ya bunlara da vermem de ben. Bunlara ver. Eyvallah şapka. Yani Mario Anelka adam La Liga'nın gol kralını getirdi. Guiza. Büyük bombaydı. Tamam ama La Liga'nın gol kralı. Hem de adam Real Madrid Barcelona'da oynamıyordu. Şimdi bunda dersin ki ne yapayım kardeşim? Onun gol kralını getir. Yani Icardi hiç gol atmasa bile Serie A'nın gol kralı ona veriyor. Bu kim abi? Bu kim ya? Ya Ndombele mesela alıyor Galatasaray. 150-25 kilo olmuş. Yani formaya sığmıyor. Diyorlar ki eskiden çok iyiydi. Abi eskiden iyiydi ya.
Şu anda da iyi.
Icardi de harika mesela ama şu anda forması özel yapım. Haute couture.
Ronaldo, şimdi Atalay Bey yazmış da Ronaldo istemediği için gönderildi El Nasır'dan diye.
Abi Atalay Bey'e şunu sor yani. Biz diyoruz ki adam maç başı 1 milyon euroya oynuyor. Zaten 30'a düşürdüğün zaman değil mi 40 milyonu ne oluyor? 1.250, 1.300 ediyor. Değil mi?
Hı hı.
Yani şu anda 1 milyon euro senin beklenti maaş öderim diyordun maç başına. 10 maçı oynamayınca 1.3 maç başı alacak. Ben de Atalay Bey'e sor bakalım 1.3 milyonun karşılığında ne verecek Fenerbahçe?
Jhon Duran.
Onu soruyorum abi.
Yani Fenerbahçe Türkiye şampiyonu olmak için atıyorum bir senede 120 milyon euro maaş mı dağıtması lazım?
Ama
Yani Fenerbahçe'yi zannediyoruz ki yani hiç bu Türkiye Ligi'nde şampiyon olmamış, kupa almamış. Tamam mı? Yani Kayseri Spor falan Antep'ten mi bahsediyorsunuz? Ha, Fenerbahçe takımından bahsediyorsunuz ya.
bak bu soru
Fenerbahçe takımına bak Göztepe veya Samsun'a sarı lacivert formayı giydir. En kötü ikinci olur bak. En kötü. Bir de o kadar hakkı yeniyor Samsun'un Göztepe'ni. Şimdi herkes ne zaman Samsun'u Göztepe'yi işte Kocaeli'ni Kayseri'yi falan. Nerede seyrediyorsun millet? 3 4 büyüklerin maçında seyrediyor değil mi?
daha çok dört büyüklerin maçında.
Orada kimse farkına varmıyor. Adam oynadığı deplasmanlarda başına gelenler nelerdir? Bir de onların idarecilerini dinleyin. Hiç sen bugün duydun mu Kocaeli'li bir yöneticini alıp da televizyonlara çıkarılıp konuşturduğunu? Kayserili, Antepli, Samsunlu. Adam konuşmaya kalksa bir tane şansı var. Nerede biliyor musun? İstanbul'da oynayacağı maçlarda. O kadar.
Peki.
Onun dışında adamın konuşma hakkı yok ya.
Şimdi Fenerbahçe'nin bir 5 maçını verelim. Neden bunu istiyorum? Sen bence karamsar bir tablo çizdin şu an Fenerbahçe için. Değil mi?
Niye en kötü ikinci olur diyorum.
Hayır. Ama Türkiye Ligi'nde ikincilik başarı kabul edilmiyor sonuçta.
Bana göre başarı ama ben diyorum ki abi ne verdim ne aldım. Bu Fenerbahçe takımına bunları harcamasan da bu Fenerbahçe takımı zaten üçüncü olmuyor ki. Son 25 senede Fenerbahçe'ye baktığın zaman en az 20 senesinde ya ikinci ya birinci olmuş. Ben de diyorum ki milyar dolar harcama ne gerek var diyorum. Ama sen bu milyar dolar harcayacaksın mı kardeşim? Kafaya koydun mu? O zaman git bütün dünyanın tanıdığı 5 tane adam al. Nasıl Beşiktaş aldı Pepe'yi getirdi? Pepe gibi oyuncu getir. Ramos'u getir mesela.
Ederson, Asensio falan onlar girmez mi o?
Ya Ederson girdi, Asensio girdi. Tamam yeni bu sene girdiler onlar. Geçen senelerde yaptıklarına bak onu söylüyorum. O 1 milyar dolar 7 senede harcandı diyorum abi ben. Boşuna mı anlatıyorum? Ben onu demek istiyorum. Yani ekstra bir takım yaratacaksan. Mesela Fred alındı. Kimse sordu mu Fred hangi takımdan geldi diye?
Manchester United'dan geldi.
Brezilya milli takımından abi. Bitti. Nokta satır başı. Ağzımı açamam. Oynuyor herif. Ya Katar'da oynadı. Gözümün önünde oynadı herif maçta. <coughs> Bu oyuncuya ver.
Ama ne neyi diyorsun sorgularım.
Nene'yi sorgularım. Duran'ı sorgularım. Skriniar'ı sorgularım abi.
Ama Skriniar da Slovakya milli takım kaptanı.
Alvarez'i sorgularım. Slovakya'yı boş ver. Biz de oynasa 5 tane atacağız ya.
Inter'de kaptanlık yaptı.
Tamam olabilir ya. Bir şekilde oynatırsın. Ya.
Peki
Ben de demiyorum ki sen Skriniar'ı alma diye dedim mi? Skriniar 12 verme diyorum ben kardeşim.
o paraları alma diyorsun.
Ya bravo. Yani anlatabildim mi? Ben sana Jhon Duran'ı alma mı diyorum.
Ama şöyle
Jhon Duran 40 etmez diyorum kardeşim, onu söylüyorum.
Ya bir malın ederinin nasıl ederdir biliyor musun? Mesela bir tablo değil mi? Van Gogh dediğin zaman. Van Gogh dünyanın her yerinde 100 milyon dolardır abi. Ya 90 eder ya 110 eder ya 105 eder 95 eder.
Ederi vardır yani diyorsun.
Ha, bugün çıktığın zaman piyasaya Messi'nin fiyatı bellidir. Dünyanın her takımı ona o paraları verir. Jhon Duran'a bizden başka bu paraları veya Skriniar'a veya Alvarez'e veya Asensio'ya, abartıyorum artık, veya giden Edin Dzeko'ya falan bu paraları verecek dünyada bir takım daha yok. Onu söylüyor. Bırak bu paraları, bunlara yaklaşan bir takım yok.
Bakalım biz ne kadar daha devam edebiliriz.
Burası başka bir pazar oldu. Milletin gözü burada, para burada çünkü. Bak bu para tükendiği zaman işte federasyon başkanı dediği yere gelirsin o zaman.
Karagümrük, Stuttgart, Gaziantep, Beşiktaş, Pilsen. Önündeki fikstür Fenerbahçe'nin.
Bu Beşiktaş maçından sonra bu antrenörü yollarlar abi.
Orada
Yaz bunu bu hafta. 11. hafta teknik adam gider.
Tedesco.
Evet.
Yani 3 hafta.
Karagümrük'ü yener, Stuttgart'la berabere kalır. Antep'i yener deplasmanda. Beşiktaş'a mağlup olur gider abi. İyi şartlar bu.
Yani
Pilsen'i görmez diyorum.
mesela Stuttgart maçında olası bir kayıpla da ayrılır mı yollar?
Yok bir şey olmaz. Orada Beşiktaş'a kadar gider o iş. Ha, Stuttgart kayıp, Antep berabere dediğin zaman Beşiktaş maçına yeni teknik adamla mı çıkar? Çok emin değilim. Ama Beşiktaş maçı giderse Beşiktaş maçında gider.
Peki o zaman orada.
İçeride Beşiktaş'ı yenemez bu Fenerbahçe. Bak şimdiden söylüyorum.